Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem lezzetiyle kıymalı kabak rulo tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Geniş bir kaseye 1 adet kuru soğan, 350 gram orta yağlı kıyma, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı siyah pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik ekleyip güzelce yoğuruyoruz. İyice yoğurduğumuz kıyma harcımız hazır. Daha sonra kabaklarımızı soyacakla ince ince doğruyoruz. Kabaklarımızın hepsini doğradık. Doğradığımız kabakların içine iç harcını doldurup sarıyoruz. Bütün kabakları sardık. Geniş bir kaseye 1,5 tatlı kaşığı salça, 1,5 su bardağı su ekleyip salçayı iyice eritiyoruz ve salçalı suyumuzu hazırlıyoruz. Hazırladığımız salçalı suyu kabaklarımızın üzerine ekliyoruz. Ve yemeğimizi fırına gönderiyoruz. Yemeğimiz pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.